Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet Ali Yılmaz Sezonu 9. Hafta. Bugün rakibimiz Eyüpspor. Arkadaşlar, durum 1-1. Onlar bir gol attı Ampem'le. Ben de bir dakika sonrasından cevap olarak Rafa Silva'ya gol attım. Kaydı açmayı unuttum yine. Ama sorun yok arkadaşlar. Zaten kimlerin gol attıklarını söyledim. Aşraf Çerni, Jonas Svensson. Jonas Svensson ilerliyor. Jonas Svensson. Şimdi çekti topu. Svensson. Svensson çok iyi geçti rakibini. El Bilal. Şimdi Deniz Draguş. Thiago Jalo. Jalo aldı topu. Jalo. Joao Mario. Bir pas. Václav Černý. Wilfred Ndidi. Joao Mario ile geliyoruz. Joao Mario. Mario. Robin Yalçın. Sweet Şeşler. Sweet. Umut Meraş'a. Umut. Umut. Thiago Jalo. Aldı topu ve ilk yarı 1-1 bitiyor. İKS Eyüpspor 1. Beşiktaş JK 1. Rafa Silva ve Prince Ampem'in karşılıklı golleri. 3 puanı kapıp bu 17. sıradan kurtulmak istiyoruz. 17. sıraya düştük. 18. sırada da bizi 2-1 mağlup eden Kasımpaşa yer alıyor Sweet Yaşlar. Toparlarda. Toparlarda Sweet Yaşlar. Kalecimiz açılıyor. Ve 49. dakikada golü yiyoruz. 2-1 oluyor durum. Eğer bu maçta yenilirsek ve Kasımpaşa'da rakibini yenerse 18. sıraya düşüyoruz. Nihat Mujakic bir orta. Şimdi Joao Mario. Şu an 6 puanımız bulunuyor. Galatasaray, Fenerbahçe'yi mağlup ettik. 3-0 ve Gençler Birliği'ni mağlup ettik 5'e 1. Yani mağlup ettiklerimiz de farklı skorlar. 1-0, 2-0 da değil. Bugün rakibimiz de İKS Eyüpspor. Sivit Yaşlar ilerliyor. Sivit Yaşlar. Wilfred Ndidi. Şimdi Orkun Kökçü. Orkun. Orkun. Joao Mario'ya. Joao Mario ile geliyoruz. Joao Mario. Önemli işler yaptı bu sezon. Joao Mario vurdu. Top filelerle buluştu. Yine Joao Mario atıyor. İşte Joao Mario.
Yalçın Kayan. Serdar Gürler. Emirhan. Ersin'e döndü. Ersin. Uzun yolladı Rafa Silva. Joao Mario. Jonas Svensson. Svensson. Bir pas attı. El Bilal Toure. El Bilal döndü. Vurdu. Offside. Marcos Felipe. Emre Akbaba oyunda şimdi. Deniz Ampem'in yerine Serdar Gürler'in yerine de Mehmet Yam oyunda. Şimdi Kartal Yılmaz. Kartal Yılmaz. Sivit Sesler. Thiago Jalo. Deniz Draguş. Yalçın Kayan şimdi. Yalçın Kayan. Ersin. Arkadaşlar elhamdülillah. Mehmet Yam kaçırıyor topu, korner. Joao Mario. Kerem Demirbay bir orta, Sivit Çeşler dışarıya. Ligdeki 3. galibiyetimizi İKAS Eyüpspor karşısında alabilecek miyiz? El Bilal. Şimdi bir pas. Václav Çerni'ye. Václav Çerni. Çerni. Attı. 86. dakikada 3-2 oluyor durum. 2-1'den 3-2. İşte Václav. 3 golcümüz de bugün sahnede. Václav Çerni, Joao Mario ve Rafa Silva. 3-2. Mehmet Yam. Thiam Taç.
Jonas Svensson. Lucas Claro. Chani. Nihad Mujakic. Joao Mario. Şimdi Mario. Dışarıya. Şimdi Rafa Silva. Bir pas. Václav Černý. Çani. Nihad Mujakic. Ve ligdeki 3. galibiyetimizi İKAS Eyüpspor karşısında alıyoruz. Beşiktaş 3, İKAS Eyüpspor 1, ay 2.
Thank you everyone for your support today. You were more than